Sevgili dostlar, Looks Epic ekranlarından herkese merhabalar. Yeni bir seri, yeni bir serüven. Football Manager iki bin yirmi iki. Güzel, uzun, eğlenceli, kimi zaman sevineceğimiz, kimi zaman üzüleceğimiz bir seriye başlıyoruz. Ee, İngiltere'nin en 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 dipteki liginde başlıyorum. Yani bir nevi mahalli bir lig kendisi. Ee, ligin adını bile tam olarak bilmiyorum. Amacımız ne bizim burada? Ee, mümkünse İngiltere Premier Lig'e yükselip Şampiyonlar Ligi'nde oynamak. Ee, evet. Seçtiğimiz takım Hampton ve Richmond Borough. Öyle mi okunuyor? Doğru mu okuyorum bilmiyorum ama yanlış okumuş olabilirim. Affedin. Ben Richmond diyeceğim artık buna. Ee, çok da açıkçası araştırmadım kendisini. Neden bu takımı seçtin derseniz logosu hoşuma gitti. Renkleri falan böyle hoşuma gitti. Artık Richmond'dayız. Ee, profil olarak kendime en en dibi aldım. Yani herhangi bir futbol antrenör lisansım yok. Ee, o kadar dandik yani. Kendimizi de geliştireceğiz aynı zamanda. Evet, yirmi dört yaşındaki tecrübesiz menajer Alper Kıcırlı'nın takımın başına getirilmesi futbol camiasını şaşırttı. Gazetecilerin Alper Kıcırlı'yı Beverly Stadyum'daki ilk basın toplantısında zor sorularla terletmesi bekleniyor. Alper Kıcırlı bir yıllığına otuz bin beş yüz euroya euro yıllık maaş alacağı sözleşmeye imzasını attı. Kendisi Gary McCann'ın yerine takımın başına getirildi. Evet, sanki böyle şey gibi olduk. Nasıl söyleyeyim ben size? Hani teknik direktör kovarlar bizim ligimizde de yabancı şey, e, yardımcı antrenörü görevi başına getirirler ya. Bizde artık o yardımcı antrenör falan yok yani. Teknik direktörü kovup sokaktaki herhangi bir adamı getirmişler gibi düşünün. Ee, evet, takımın geçmişine baktığımız zaman iki binli yılların yılla-, al-, yıllarda altın dönemini yaşamış. Son kupasını iki bin on altıda kazanmış. Hı, çok da uzak değilmiş. altıncı aşama iki bin dokuz yılında ikinci bitirmiş. Kupa İngiliz'de yedinci olmuş. Yani çok yükselememiş. Hep alt liglerdeymiş. Ama kupa başarısı var mı? Yani çok da var zannedilmez. Ama var gibi. Maaş bütçemiz yıllık üç yüz bin euro. Transfer bütçemiz yok. Futbol direktörümüz yok. Asistan menajerimiz Freddy bilmem ne. Bakarız kendilerine. Medya bizi yedinci olarak tahmin ediyormuş ligde.
Ezeli rakibimiz Staines Town. Köklü bir kulübüz bu arada. bin dokuz yüz yirmi yılında kurulmuş bir kulüp. Evet, devam edelim. dört dört iki bir sistemi varmış. Ben bunu değiştireceğim tabii. Çift forvet oynamam. Ee, ya da bakarız duruma göre. Eğer şeyse, kadromuz bunu gerektiriyorsa mecbur böyle oynayacağız ama sistemi farklı yapmayı düşünüyorum. David Fisher adlı bir oyuncumuz varmış. Kendisi tek profil fotoğrafı olan oyuncumuz. Wimbledon'dan kiralık gelmiş kendisi. Wimbledon bizden yukarıda bir takım sanırsam. O yüzden bu oyuncuyu değerlendirmemiz gerekiyor. Ee, evet. Maaş bütçesini aşmayacağız. Ligde kalma savaşından uzak dur. Yani yanlış bir çeviri sanırım. Da biz zaten çıkarız bu ligden ya. O kadar da şey değil yani. Evet. Üst sıralarda iki bin yirmi ikide üst sırada bitirmemiz isteniyormuş bu ligi. National League South. Hallederiz ya. Bir sıkıntı yok. Bu liglerde çok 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 zorluk yaşıyoruz gerçekten. Çünkü e, rotasyon oyuncumuz olmuyor. Sakatlıklar oluyor. Ya da oyuncular gerçekten berbat oluyor. Ama bir şekilde halledeceğiz diye düşünüyorum. En azından böyle bedelsiz oyuncular katarak takımımıza biraz rotasyon oluşturacağız. Tabii futbol antrenörü şeyimiz yok. Futbol direktörümüz falan yok. O konuda bedelsiz oyuncu bulma konusunda biraz sıkıntı yaşayacağız gibi ama basın toplantısı, hazırlık maçı, toplantı. Tamam. Evet, save'imizi de alalım. Richmond'ın başına geldik şimdi. Ee, sezonun sonunda bunları şey yapmayacağız. Tabii bu lige göreki yetenekleri bunlar. Bakacağız bunlara sonra. Taktiğe bakacağız. Taktiksel yönetim. Kulüp hedefleri falan kabul edelim. Sezon öncesi hazırlık arttıramıyoruz. Çünkü antrenör konusunda sıkıntılarımız var sanırım. Bir sakat oyuncumuz var. Jack McKnight. Kendisi kanat oyuncusu.
Aslında bu seviyeye göre fena fiziksel özelliklere sahip değil. Yani hızlanması, hızı falan oldukça iyi. Ee, vizyon konusunda biraz sıkıntımız var. Pas bilmiyorum, biraz daha iyi olabilirdi ama bu seviyeye göre fena değil. Orta açması falan biraz sıkıntı. Ama değerlendirilebilecek bir oyuncu bu seviye için. Ee, tabii ki bu oyuncu bitik. on dört on altı aydan bahsediliyor. Biz bunda ne yapıyoruz abi? Kendisine karşılıklı fesih istiyoruz. Sözleşmesine son vermek istemiyor. Bunun aylık maaşı ne kadar abi? McKnight'ın. üç altı bin euro alıyormuş aylık. Aylık mı yıllık mı bu? Heh, yıllık on beş bin euro alıyormuş kendisi. Sö- serbest bırakma bedeli ne kadar? on beş bin. Değer mi? Daha fazla, on beş bin iki yüz elli değer abi. Zaten on dört ay oynatamayacaksak ne işin var senin benim takımımda? Sen bir çık aradan. Yer açılsın. <clears throat> Evet, taktiksel yönetime geleceğiz ama öncelikle şu şeye bir bakayım ben. Kulüp çalışanları. Şimdi bu adam <clears throat> biziz. Bu altyapı sorumlumuz. Kendisi gençlerle çalışma olayı var. Potansiyelleri berbat. Ee, ne kadar kazanıyor? Yıllık on yedi bin. Bayağı kazanıyorsun sen. Gerek var mı sana? Emin değilim. Dur bakalım şimdilik. Antrenörlerimiz var. Asistan menajerimiz önemli. Bu arkadaş önemli. Futbolcu idare yeteneği yok. Potansiyel değerlendirme yok. Seni bir <clears throat> kovalım. Biz bir asistan menajer bakalım. Personel arama. Ee, şuna bir yanıt verdikten sonra bakacağız ona. Transfer komitesinde baş gözlemci lazım bize. İlan ver. Baş gözlemci. İlan ver. Daha çıkmadı, evet. Şimdi şu taktiksel şeye bir bakalım. Ee, Gegenpress oynatmayı düşünüyorum.
dört iki üç bir geniş oynatmayı düşünüyorum. Tabii bunun için hızlı, iyi orta açabilen oyunculara ihtiyacım olacak. Şimdilik bir hızlı seçim yapalım. Bir bakalım. Ee, Inman. Bu adam hangi ayağını kullanıyor? Ee, dostlar, ne yazık ki bazı sıkıntılardan dolayı kayıt programındaki bir kısmını, e, silmek zorunda kaldım. Programdan dolayı sesler böyle bir haşırtılı huşurtulu çıkmış, anlayamadım. Ee, ne oldu? İki maç yaptık ligde. ikide iki yaptık. altı puanımızı aldık. Size şöyle bir, e, şeyi göstereyim. Takıma biraz böyle takviye yaptım bedelsiz oyunculardan. Ee, kimleri aldım, kimleri sattım, onları bir göstereyim. Şöyle transfer geçmişi. Şunlar benden önceki transferler. on on bir tane de transfer yaptım gördüğünüz üzere. Bunların şu kısmı şey, genç oyuncular, on altı on yedi yaşındaki oyuncular. Bunları altyapı, e, için almış bizim gözlemcimiz. Bunları ben almadım. Diğer üsttekilerin de çoğu on bir için değil, rotasyon ve yedek için aldım. Çünkü yedeklerimiz çok ciddi sıkıntılıydı. Ee, işte altyapıdan oyuncu falan oynatıyorlardı ve çok yetersizlerdi. En memnun kaldığım oyuncu Ben Allen. Şu an on birde kendisi. Yeteneklerini görüyorsunuz zaten. Hem sağ hem sol ofansif orta sahada oynayabiliyor. Aynı zamanda ortaya da çekebiliyorum ben bunu. Kanat da oynuyor, ortada da oynuyor. Ee, yetenekleri de bu lige göre biraz üstün. Sadece fizik olarak hız konusunda biraz sıkıntısı var. Biraz daha hızlı olsaydı çok iyi olurdu açıkçası. yirmi yaşında bir oyuncu henüz. Ee, bir diğeri beğendiğim Jarvis Edobor. Kendisi yedek defans oyuncum benim. Ee, dengeli bir profili var açıkçası. Rotasyon için aldım kendisini. Diğer oyuncumuz, e, bu çok önemli değil. Bu da yedek bir oyuncu. Sağ yedeklemek için aldım. Oynatacağımı düşünmüyorum Pickering'i. Dielna sol bek bir oyuncu. Dengeli bir profili var kendisinin. otuz yaşında bir Fransız oyuncu kendisi. Ee, hiçbir şey ödemiyoruz. Maaşsız. Oynuyor kendisi. Yedek bir oyuncu. Dengeli profili var gördüğünüz gibi. Orta yapması falan lige göre gayet iyi. Aaron Phillips var. Bunu da sağa aldım sağ kanat için. Bu da güzel, dengeli bir profile sahip. Birazcık daha, e, Fransız oyuncumuza göre daha defansif özellikleri var bunun.
Ee, ayrıca kimi almışız? Şöyle bakayım. Tyrone Hamilton. Kendisi e, aslında güzel bulduğumu düşünüyorum bunu. yirmi bir yaşında bedavaya oynuyor. Şu an hiçbir para vermiyoruz. Ee, santrafor özellikleri gayet iyi. Bitiriciliği, driblingi, ilk kontrolü, kafa vuruşu, tekniği oldukça iyi. Ee, sadece biraz fiziksel olarak sıkıntıları var kendisinin. Bir de çalışkan bir oyuncu değil. Ama işimizi görecektir bu ligde diye düşünüyorum. Diğerleri çok önemli değil. Genel olarak böyle yedek için aldığım oyuncular. Çok oynatmayı tercih etmeyeceğim oyuncular. Ee, ayrı zamanda taktiğimize baktığımız zaman dört iki üç bir pozitif futbol anlayışıyla sahaya çıkıyoruz. Her zaman baskılı bir oyun tercih ediyorum. Ee, yani gegenpress oynatıyorum. Geniş alanda oynuyoruz. Ee, bu sebeple de kanat beklerimi ileriye çıkartıyorum ve çizgiye inmeden orta açmalarını istiyorum kendilerinden. Ki ilerideki oyuncularımız çabucak bitirebilsinler bu pozisyonları. Çıkış yaparken de genelde kalecinin, e, defansa vermesini istiyorum topu. Defanstan oyun kuruyorum. Tabii ki şu an defanstan oyun kurmak için çok yeterli mi özelliklerimiz? Bu lig için evet yeterli. Ama, e, pas konusunda hala sıkıntılarımız mevcut. Pasör stoperimiz bu zaten. dokuz pas becerisi var. Çok iyi olmasa da oyun kurma konusunda bir sıkıntı yaşatmıyor bize. Evet, top rakipteyken de biraz ileride basıyorum. Ama bunu, e, oyun içerisinde genelde değiştiriyorum. Bir gol attıktan sonra genelde savunma hattını geriye çekiyorum. Ya da iki gol attıktan sonra savunma hattını biraz daha geriye çekiyorum. E, forvet hattını da savunma hattıma yakınlaştırıyorum. Evet, bu şekilde bir taktik izliyorum. E, şu ana kadar kanatlarımdan çok memnunum. Forvetimden memnunum. E, benim için en özel oyuncu Deadfield. Kendisi, e, her maçı dolu geçiriyor maşallah. Hiç boş geçen bir maçı olmadı. Aynı zamanda Farrell ve Bursey de gerçekten çok iyiler kanatlarda. Sürekli git gel yaparak, e, istediğim ortaları açıyorlar içeriye. Şimdi şöyle bir mesaj gelmiş. Heh, son maçımızı bir sıfır aldık. altı puanımızı topladık. Şu an gayet iyi gidiyoruz. Bakalım yeni maçımızda ne yapacağız? Evet, Concord Rangers takımıyla maça çıkıyoruz. Kendileri daha hiç puan toplayamamışlar. Umarım ilk puanlarını bizden almazlar. Şöyle ellerimizi kenetleyelim. Gözüme girin diyelim. Hadi bakalım.
Evet, ilk hatamıza çıkıyoruz. Çok iyi geldik. Arkadaş bu nasıl gol ya? Herifler attıkları gole bak ya. <clears throat> Evet. Çok talihsiz anlar yaşıyoruz şu an. Takıma bir direktif verelim şöyle. Biraz daha hücum ağırlıklı oynamaya başlayalım. <clears throat> Abi bunu da atın artık ama. Güzel. Bunları yenmemiz lazım bizim mutlaka. Sesleri bir kapatayım. Güzel. İkinci golümüzü de attık. Ee, tekrar bir pozitif futbola dönelim. Adamlar da fena geliyor ama. Bunlar nasıl hiç puan toplayamamış anlamadım ben. Daha fazla çaba istiyorum. Evet, ilk yarı istediğimiz skoru alamadık. Hmm. <clears throat> Ama bunları yeneceğimizi düşünüyorum ya, inanıyorum. Hadi bakalım.
Hadi artık. Değişiklik vakti geldiğini düşünüyorum. Şöyle e, Ben Allen çok iyi oynamıyor. Başka Deadfield bugün çok iyi oynamıyor. Ama onun alternatifi yok şu an. Defansı da değiştirelim. Çok adam kaçırıyor Inman. Aman aman aman. Çok tehlikeli geliyorlar şu an. Direkten döndü Allah'tan. Hadi artık bir hücum ağırlıklı oynayalım. <clears throat> Hadi geliyor artık. Geliyor. Hissettirdi. Çok güzel ya. Çok güzel ya. Hemen temkinliye dönüyorum. Talimatlardan da şöyle top rakipteyken standart savunma. Forvet'i de biraz yaklaştırıyoruz. Güzel. Güzel. Hızlıca şöyle yorulan bir oyuncumuz var mı? Bor- Bursey biraz yorulmuş. Aaron Phillips'i alalım onun yerine. Yani yirmi altı tane şutumuz var abi. Bir zahmet bizi yenelim. Evet, fena bir maç değildi. Gereksiz iki tane gol yedik ama adamlar da iyi oynadı, hakkını vermek lazım. İyiydiniz diyelim. Evet, fena oynamadık ve liderlik koltuğuna oturmuş bulunmaktayız. Gözlemci ilanımıza ilgi büyük diyor da yani bu yetenekle biraz zor abi, sen yapma. Hmm. Bizim altyapı hiç durmuyor zaten. Adamlar sürekli teklif veriyor sağa sola. Basın toplantısına asistanı yolluyorum. Evet, forvetimiz çok iyiydi. Maşallah var. Mükemmel diyelim. Yani iki gol bir asist yapmış. dokuz yirmi ile oynamış. Bayağı iyiydi kendisi. Evet, hemen ertesi gün bir rotasyona gidebiliriz. Oyuncularımız yoruldu. Maçlar da arka arkaya.
Buna da asistanı yolluyorum. Maç öncesi basın toplantısını falan yapmaya gerek yok şu anlık. Ee, veri merkezi bilgilendirmesini istemiyorum. Yorgunluk durumlarına bir bakayım da. Kanadım çok yorulmuş olabilir. Burley'i. Onun yerine Aaron Phillip'i alabiliriz bu maç. Şöyle bir bakalım. Ee, Miller, Rodney sakatlanmış mı? Bu ligde ne milli takım Allah aşkına ya. Ee, o zaman bir orta saha almamız lazım. Harris'i koyalım buraya. Şimdi şöyle bir durumlara baktığım zaman Connor Hunt, Connor Hunt biraz yorulmuş. Kendisinin yerine şöyle Allen'ı alıp buraya da Iffy Allen'ı çekelim. Ee, geri kalanı normal görünüyor. Evet, bu şekilde çıkabiliriz şu an maça. Bakalım ne yapacağız. Hmm, seriyi devam ettirelim diyorum. Başlıyoruz maça. Hadi bakalım. <clears throat> Çok güzel, çok güzel. Hmm.
Biraz şanslı bir gol olduğunu düşünüyorum ama şu adamı kim kaçırmış? Farrell kaçırmış. Neden kaçırdın sen bu adamı? Şöyle, yani kaçırılacak bir adam değil o açıkçası. Biraz daha çabalayın. Güzel geldik. Hmm. Nasıl yapalım? Pasları iyice kısaltın abi. İyice kısaltın. Daha garanti oynamamız lazım. Deadfield bayağı bitik halde şu an. Oyuncularım bitiyor maalesef. Daha bu tempoya hazır değiller. Abi kısa oynayın diyorum. Adam nereye atıyor topu ya? Allah aşkına şu gol yenecek bir gol mü? Yani herif şuradan attı. Of of. Yorgunluktan dolayı iyi maç çıkaramıyoruz şu an. George Forwell. Fowler. Ya bu adama değil de pres aslında şeye yapmamız lazım bizim. Sinirlendim ama yani yapacak bir şey yok. İkinci yarı değişikliklerimizde Deadfield'ın yerine Hante'yi alabiliriz. Hmm. Phillips'i de alalım.
Hadi abi yüklenin abi hadi. Hadi. Talimatlar. Başka kimi alalım? Shane Dunn'un yerine de Harris'i alalım. Hadi. Yenilmememiz lazım. Evet, kötü bir maç geçirdik. Sinirlendim. Su şişesi fırlatacağım. Gerçekten sinirlendim yani. Evet, Hakan Hayrettin, İngiliz menajer kendisi. Ee, sinirlendik. Asistanı gönder. Evet. İlk bölümümüz bu kadar olsun. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İkinci bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.